Robotla tarlada tohum ekiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu makina bir mibzer makinası. Evet, şu an dönüyor. Dönme işlemini yapıyor. Tamamen otomatik. Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Böyle fırsat buldukça Almanya'da tarlaları, arazileri geziyorum. E, köy çocuğuyuz biz de. Bu işlerden geldik, büyüdük. İlgimi çekiyor. Ancak bugün gezerken e, çok ilginç bir şey gördüm bir tarlanın içinde. Bildiğiniz e, adamlar e, robot koymuşlar. Üzerinde dört tane güneş paneli var. Bu dört tane güneş panelinden enerjisini alıyor. Ve mibzer, e, tarla, tarım işleriyle uğraşanlar bilir. Mibzer yani tohum ekiyor bu makine. Şöyle arkamda şu anda göstereyim size, yaklaştı. Arkadaşlar çok ilginç bir makine. Ben bunu gördüğümde çok şaşırdım. Önce şey zannettim. Böyle uzaktan böyle tepeden görünce e, bir hani bizim tarlalarda, büyük tarlalarda kullandığımız böyle e, çatılı matılı bir şeyler vardır. Böyle kulübe gibi. Kulübe zannettim. Gördüğünüz gibi bu makina bir mibzer makinası. Yani mibzer nedir? Tarımla uğraşanlar bilir. Bu makina tohum ekiyor arkadaşlar. Yani başında kimse yok. Bakın tarlayı da göstereyim size. Hiç kimse yok burada. Başında hiç kimse yok. Muhtemelen sahibi evdedir. Evden e, otomatik olarak bunu yönlendiriyordur. Hatta kodlarını girmiştir. O kendisi zaten yapıyordur. Bu makina mibzer yani tohum ekiyor. Güneş enerjisi var dört tane tepesinde. Enerjisini buradan alıyor. Başında hiç kimse yok. Tamamen otomatik olarak tarlayı dolaşarak tohumlarını ekiyor ve çok düz bir sıra yapıyor. Şu anda havadan görüntülerini de izleteceğim ben size bunun, bu makinenin. Çok ilgincime gitti. Daha önce görmedim ben. Çok şaşırdım bu makinayı. Şöyle yakından göstereyim ben size. Bir dakika. Evet, şu an dönüyor. Dönme işlemini yapıyor. Tamamen otomatik. Başında kimse yok. Sırasını yapmış. Bakın üstte mibzer şeyleri var. Panellerini göreceksiniz. Disklerini göreceksiniz. Makine şu anda dönüyor. Bu sırayı yaptı. Şu sıraya bakar mısınız? İp gibi çekmiş böyle. Evet, şu anda dönüşünü yapıyor. Dönüşünü yapıyor. Çok şaşırdım ben bu makineyi gördüğümde. Şöyle biraz adamın tarlasına da girdik ama zarar vermeden çok fazla. Evet. Evet. Hazneleri arkasında arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Tohum hazneleri orada. Altta e, diskleri var zaten. Şöyle sırasını yapıyor. Bak burayı bitirdi. Sol taraf bitirdi. Sağ tarafı başlıyor. Tamamen hizalı. Bakın şimdi.
Şu şekilde tohumlarını eke eke gidecek. Çok ilginç bir makine bu. Adamlar bildiğin tohum ekerken robot kullanıyor. Bu bir robottur arkadaşlar. Başında kimse yok. Kodları girilmiş, tarlanın ölçülerini almış. Evet, şu anda başladı mesela. Döke döke gidiyor. Hizasına girmiş. Ben daha önce böyle bir makine görmedim. Göreniniz varsa bilmiyorum artık, beni uyarır videoda. Ben gördüğüm ilginç şeyleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Şu sıranın düzenine bir bakar mısınız? Yani gerçekten çok enteresan bir makine yapmışlar. Dediğim gibi e, drone'la da bir görüntüyü göstereceğim ben size. Drone'la da çekiyorum. Yukarıdan baktığınızda dört tane güneş paneli göreceksiniz. Bu dört tane güneş panelinden enerjisini alıyor bu makine. Daha sonra tarlanın ölçüleri bir şekilde hafızasına girilmiş. Başında kimse yok, tarlada kimse yok, etrafta kimse yok. Makine tamamen kendi başına tohumunu ekerek geziyor. Bu tarlayı bitirecek. Süper bir makine. Benim çok ilginç, ilginç geldi bana çok. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Umarım tez zamanda ülkemizde de bunlardan görürüz. Belki vardır, benim haberim yok. Ama ben ilk kez görüyorum. Biraz tarım e, işlerine, tarla tap, e, tarla tarım işlerine biraz merakım olduğu için sık sık çıkıp böyle geziyorum. Gezdiğim esnada da bunu gördüm. Dediğim gibi daha önce ben bu makineyi gördüğümde uzaktan bana çatı gibi bir şey geldi. Kulübe zannettim. Yani normalde Almanlar kullanmazlar kulübe filan. Hani bizim tarlalarımız, büyük tarlalarımızın başında vardır. Bazen piknik yapmak için, bazen alet erdevat koymak için, bazen e, böyle gece tarla sularken uyumak için yaptığımız yerler vardır. Ama yaklaşınca farklı hareket ettiğini gördüm. Ben daha önce görmemiştim böyle bir makine. E, robotla tarlada tohum ekiyorlar arkadaşlar.